İş dünyamızın başarılı insanlarını biz tanıtmaya tabii devam ediyoruz. Bugün de Bühl'deyiz. E, Karlsruhe Baden bölgesinin e, tanınmış iş insanı Levent Polat'la birlikteyiz. Kendisi bizi bugün ofisinde, yeni ofisinde ağırladı. E, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Oldukça e, gayet güzel bir ofis. Almanya Bühl kentindeyiz. Kendisini bugün hem tanıyalım, hem işini tanıtalım, hem de kendisini tanıtalım. Neler yapmış Almanya'da, hem de gençlere bir mesaj verebilir. Kendisinin de genç olmasından dolayı.
Estağfurullah. Evet, şimdi biz e, yaklaşık on sekiz yıldır Almanya'dayım.
Memleketten başlayalım.
Sivas, tabii Sivas, tabii tabii doğum ve gençliğimizin geçtiği yer Sivas merkez, Sivas merkezdeniz.
Levent Polat. Sivas'ta, doğum yeri Sivas. Sivas'ın merkezi mi?
Şimdi Sivaslı olmak biraz farklı bir duygu. Sivas ismi geçince bile heyecanlandık. <laughs> Sivaslılarda genelde böyle bir şey yok.
Çok göç verdi değil mi Sivas?
Evet.
Yani İstanbul'a mesela değil mi siz?
Yani genelde dünyanın tamamında neredeyse bütün ülkelerde bir Sivaslı bulabiliyorsunuz.
Yani
Ee, tabii bu biraz hem şey, gurur verici bir şey, hem de tabii biraz da burukluk yaratan bir şey. Keşke hepimiz memleketimizde doyabilseydik, bu fırsatları yakalayabilseydik de yurt dışında yaşamasaydık.
ama bu göç sayesinde Sivas'a da göç edenler bir dönüşüm yapıyorlar. Bir yatırımları var değil mi?
Elbette. Mesela bir örnek gösterebilirim.
Sivas'ta.
Yurt dışında Almanya'da yaşamış olan bir Sivaslı hemşerimiz Sivas'a yaptığı yatırımla dünyanın en kaliteli crank milini üretiyor. Hatta Lamborghini'nin iki bin sekiz yılında galiba, tarih yanlış olabilir, en kaliteli tedarikçisi seçilmişti.
Evet.
Yani bu yüzden tersine göçte de hem ülke hem de yerelde Sivas sanayisine ve ekonomisine ciddi anlamda katkılar sağlıyor bu. Almanya'ya geldiğimizde işte ilk sekiz dokuz yılımızı çeşitli firmalarda çalışarak geçirdik.
Evet.
Bu dönemin yedi yılını sadece gece çalışıp gündüzleri de farklı işlerde çalışarak bir ana sermaye toplamayla başladık. Daha sonrasında küçük çaplı ticari faaliyetler, işte araba alıp satma, pazar için küçük şeyler alıp satma gibi şeylerle e, sektöre giriş yapmış olduk, ticaret sektörüne. Daha sonra bu ticari faaliyetleri biraz daha e, büyüterek bir şirket kurduk ve onun üzerinden işte e, bazı firmaların büyük satın almalarında aracılık yaptık. Oradan aldığımız e, ivmeyle de e, sizin de daha öncesinden ziyaret etmiş olduğunuz e, Da Vinci e, gastronomi şirketini kurduk. E, o da Baden-Baden Havaalanı'nda hizmet veren e, bir e, şey, e, restoran. Üst katında da her cumartesi canlı müzik yapılıyor.
Restoran derken yani orayı gördüm.
Ee,
Tabii görmeyenler varsa mutlaka gidip görmesi lazım. Öyle e, çok büyük ve Da Vinci ismine de çok uygun bir restoran. Yani mimari yapısı çok ilginç.
sağ olun. Evet.
Hele yazın yani orası e, bir Türkiye özlemi duyanların mutlaka gitmesi gerekiyor. Çok güzel bir alanda, yeşillik alanda değil mi?
Evet. Yaklaşık iki bin yedi yüz metrekare açık ve kapalı alanımız var totalde. Açık alanımızın ön tarafını kum ve arka tarafını yeşil olarak değerlendirdik. Sizin de bahsettiğiniz gibi yaz akşamları bir Bodrum akşamını esinlendiriyor ve havaalanına gidip, gidip uçmadan mutlu olabilmenin tek yolu Da Vinci.
Doğru. Evet.
Evet.
Yani tatil şu anda Baden Airport'tan uçuyorsanız tatilin başladığı yer diyebiliriz orası.
Evet. Onun dışında e, gastronomi sektörüyle beraber e, oradan aldığımız ivmeyi de daha sonrasında akaryakıt ve benzin istasyonu sektörüyle de devam ettirdik. Eş zamanlı olarak Türkiye'de e, birkaç yatırımımız oldu. E, onlar da çağrı merkezi ve türevleriyle devam ediyor.
İstanbul'daki yatırımlarınız değil mi? Sizin İstanbul'da var.
İstanbul'da, evet.
Bu arada yani yatırımlarınız iki tarafta devam ediyor. Hem Almanya hem de Türkiye arasında aslında bir köprü de oldunuz.
Evet.
Bu konuda bizim takip ettiğimiz kadarıyla kendisini biraz zor takip ediyorduk. Türkiye ve Almanya arasında çok sık iş seyahatleriniz oldu bu arada.
Estağfurullah. Evet. Şimdi tabii bu burada e, Türkiye'de e, sektöründe öncü bir firmayla da bu e, dış cephe işlerinin e, yapılmasıyla alakalı bir şirketimiz var, Sima G M B H. Burada bu yıl e, inşaat sektörünün canlanmasıyla beraber yeniden ivme kazanacak ve e, gerçekten de yüksek volümlü ticaretin döndüğü e, bir dal. Burada da çok iddialıyız biz ve firmamız. Onun dışında e, yine burada son kez otomobil, otomobil sektörüne girdik Autohand'la. Tabii sektörün fazla olmasının artıları ve negatifleri var. Şimdi artıları her birçok krizden farklı şeylerle çıkabiliyorsunuz. Zararlarla veya da krizle, karla. Neden? Çünkü sepetinizdeki elma sayısı fazla olduğunda, ürün çeşidi fazla olduğunda işlerinden bir tanesi bozulduğunda diğeriyle destekleyerek devam edebiliyorsunuz. Tabii nötr tarafları, negatif tarafları da şöyle. Şu anda olduğu gibi zaman zaman dünyanın içinden geçtiği ekonomik çıkmazlar. Onlar da bütün sektörlere etki ettiğinde dolayısıyla daha temkinli olmanızda fayda olması gerektiğini görüyoruz.
Evet, Levent Polat, tabii siz daha sonra Almanya'ya geldiniz. Belki ilk göç eden nesilden değilsiniz ama e, siz de daha sonra gelerek burada hatta Türkiye ile Almanya arasında biraz da mekik dokuyarak e, çok hızlı bir şekilde sizin işlerinizle ivme kazandı ve oldukça başarılı bir noktaya geldiniz.
Evet. Sağ olun.
Tanınmış bir iş, iş insanısınız burada.
Estağfurullah.
E, gençlere tavsiyeniz neler olacak? Onlar da yeni, özellikle yeni işe başlamak isteyen çok hevesli gençlerimiz var. Onlar da yatırım yapmak istiyorlar. Onlara tavsiyeniz neler olacak?
Şimdi güzel bir konuya değindiniz. Benim Avrupa'da eksikliğini çektiğim en büyük şeylerden bir tanesi maalesef rol model üretemiyor olmamızdı. Gerek ticaret, gerekse diğer sektörlerde baktığımızda bizim buradaki toplumumuz daha böyle ticaretten uzak, kendi başına çalışmayı öngören tipler veya da ticaretle uğraşanların da gençlerle ilgili bir iletişimi noktasında sıkıntı duyuluyor. Şimdi buradaki üçüncü nesil çok şanslı bir nesil. Çünkü hem Türk mantığıyla düşünüyorlar, hem en az iki üç dille büyüyorlar ve bu ülkenin kültürüne hakimler. Dolayısıyla bileşenler doğru olduğunda başarı kaçınılmaz oluyor. Tabii burada sadece gençlere doğru yolu gösterip o e, öncülüğü yapabilmek önemli. Bu öncülükte de şuna dikkat etmesi gerekiyor gençlerin. Çevre faktörlerinden uzak durmak lazım öncelikle. Sen yapamazsın. O işe para olsaydı yapanlar kazanırdı. Dünyanın en akıllısı sen misin? Ya kaybedersen gibi bunlar bizim toplumumuzun maalesef hatta ailelerimizin temel kısır döngüleri. Biz ilk önce kendimize güveneceğiz. Neleri riske edebileceğimizi iyi bilmemiz gerekiyor. Riske ettiğimiz şeyler tabii mantık çerçevesinde olması gerekiyor. Şimdi bir de bir biliyorsunuz Peygamber Efendimizin bir sözü var. Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Ama bizim toplumumuz bu sözün devamını bilmiyor. Ticaretin onda dokuzu da cesarettedir. Yani korkmadan, güvenilir, emin adımlarla yola çıkarsak bu işin sonunda mutlaka başarı olur. Sadece gireceğimiz sektörlerde eğer işi çok iyi bilmiyorsak yanımıza güvenilebilir ortak almayla e, bu işlerin altından kalkabiliriz. E, bizim Türk toplumumuzda, Avrupa'daki Türk toplumunda maalesef ortak iş yapabilme kültüründe de biraz geride kalmış durumdayız. Yani e, bugün dünya üzerindeki büyük firmalara bakarsanız neredeyse yüzde doksanı ortaklarla büyümüş veya da büyük holdingler yine hepsi ortaklarla büyümüş şekilde. Sadece işin temeline insan odaklı, güvenilir ve dürüst çizgisini çizersek bence bizim burada yapamayacağımız hiçbir şey yok ve gençlerin de ben eminim bir sonraki kuşakta Avrupa'da hem ticari hem siyasi açıdan söz söyleyen bir grubun liderleri olacağına eminim.
Evet, Levent Polat, burada oldukça e, başarılı işler yaptınız, güzel işler yaptınız. Şöyle geriye dönüp tabii baktığınızda yani acaba Almanya'ya gelmeseydim, Türkiye'de kalsaydım hiç dediniz mi veya diyor musunuz böyle bir şey?
Şimdi e, karakter olarak ben e, mücadeleci bir insanım. Dolayısıyla e, genelde yaşamadığım şeylerden dolayı pişmanlık duymam. Ama kendimi hep şeye şöyle örneklendiriyorum. Mesela biz bir e, tohum parçasıyız. Beni çöle de atsanız üç gün yanarız, dördüncü gün biz o ortama uyum sağlar, bir şekilde yeşeririz. Yani bence insanın nerede olduğu değil de kendini nerede gördüğü çok önemli. Adaptasyon, kendine güven ve doğru, dürüst olduğunuz sürece nerede olduğunuzun çok fazla bir önemi yok. Belki çok iyi de olabilirdim Türkiye'de. Belki daha da farklı bir konumda da olabilirdim. Ama e, bizim Sivaslıların bir sözü vardır. E, komşunun kapısındaki attansa bizim evdeki eşek evladır. Yani bizim için e, elimizdekinin değerini bilmek nerede olursak olalım bizim için düstur. Allah'a çok şükür e, içinde bulunduğumuz durumdan da yaşadığımız yerden de çok mutluyuz. Gönül ister ki tabii kendi kültürümüzle, kendi inançlarımızla örtüşmüş bir coğrafyada yaşasaydık, çocuklarımız da onu görseydi. Ama biz içimizde bunları her yere götürdüğümüz için sadece havası dışında bizim için değişen bir şey yok. Ee, o yüzden çok da pişman sayılmam.
Peki. Tamam, o zaman ben e, bu değerli güzel vakti ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. Gayet güzel, zevkli bir sohbet oldu. Ben çok zevk aldım, çok da mutlu oldum.
Ben teşekkür Ben de teşekkür ederim.
Levent Polat'ı zaten biz tanıyorduk ama tanımayanlar için de güzel bir e, söyleşi oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun tekrar.
Tamam.